Hocam çıkın dışarı. Steril değilsiniz.
İyi olacak, merak etmeyin.
Süper, nesi var?
Neden beni bu vakadan almaya çalışmadınız? Ha? Halüsinasyonlar görüyorum, bilinç kayıpları yaşıyorum.
Siz hep deliydiniz. Ama her zaman haklısınız.
Ben her zaman er ya da geç haklıyımdır. Er ya da geç. Er ya da geç ne zaman? Biliyor muyuz ne zaman? Yani benim ne zaman haklı çıkacağımı bilmenize imkan yok. Bu vakada ne zaman bir şeyler yakalasam anında onayladınız ha? Hiç karşı çıkmadınız. Kusura bakmayın ama ya siz akıllanıyorsunuz ya da ben aptallaşıyorum.
Sizin ne düşündüğünüzü bilecek kadar uzun zamandır beraber çalışıyoruz biz.
Öyle mi? Odaya girdiğinizde test sonuçlarını biliyordum. Bilgilerimiz test sonuçlarıyla alakalı birebir aynıydı. Nasıl oluyor bu?
Yanılıyorsunuz.
Bir şey mantıksızsa varsayımlarınızdan birisi yanlış demektir. Bir şey mantıksızsa o şey gerçek değil demektir. Ya yanlış olan varsayım gerçek zannettiğimiz şeyse?
Aklınızı kaçırıyorsunuz.
Çoktan kaçırdım ben. Neden durdurdun beni?
Çünkü adamı öldüreceğinizi düşünüyorum.
Hayır, düşünmüyorsun. Biliyorsun bunu. Çünkü benim kafamın içindesin. Bu hezeyan mantıklı olduğu sürece aklım devam etmesine izin veriyor. Yani benim bu hezeyanı mantıksız bir hale getirmem gerekiyor. Yani bu hezeyanı beni kandırabileceği noktanın ötesine itmem gerekiyor.
Eğer bu gerçekse adamı öldüreceksiniz demektir.
Belki de ben çoktan öldüm.
Odanıza dönün. Halüsinasyonsa ne güzel işte yürüyorsunuz.
Gerçek değil. Gerçek değil yani. Yani anlamsız. Ben anlamın peşindeyim. Anlam istiyorum ben. Anlam istiyorum.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.